Herkese merhabalar. Bugün sizlere matematik felsefesi üzerine bilgi vereceğiz. Şimdi matematiğin üç temel felsefesi vardır gençler. Bunlardan birincisi ve en önemlisi ve her videoda bahsettiğim gibi matematikteki bütün kavramlar tersiyle birlikte bütünleşir. Yani aslında bu niye önemli? Bir yola giderken ya da bir konuyu öğrenirken aynı şekilde daha öğrenirken geriye nasıl döneceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Ayrıca eşittir işareti de çift yönlü çalışıyor. İki, matematikte bir işlem ya da bir olay keşfedildikten sonra ya da bir olayın işlem olabilmesi için daha doğrusu sonsuza kadar aynı tekrarla yapılabiliyor olması gerekiyor. Örnek vermek gerekirse biz bir sayıyı sonsuza kadar aynı sayıyla toplayabiliriz. Ki buradan zaten çarpmayı keşfediyoruz. Ya da bir sayıdan sürekli aynı sayıyı sonsuza kadar çıkarabiliriz. Burada da çıkarmayı keşfediyoruz ve toplamanın kısa yolu çarpma oluyor. Ee, çıkarmanın kısa yolu da bölme oluyor. Ya da üslü sayıları düşünelim. iki üzeri beş dediğim zaman ben bu iki sayısını sonsuza kadar kendisiyle çarpabiliyorum. Ya da aynı şekilde kök alma işlemi de bir sayıyı sonsuza kadar kökünü alabiliyoruz. Üçüncü en temel felsefesi matematik uzun süreç isteyen bir derstir. Ee, diğer branşların yanı sıra üzerine vakit ayırmanız gerekiyor. Geç öğrenilen geç unutulur. Bunu unutmayın. Yani diğer derslerdeki gibi ben bugün konuyu işledim, hemen on dakika sonra soru çözeyim demeye çalıştığınız zaman yapamazsınız. Belli bir zamanı doldurduktan sonra yavaş yavaş yapmaya başlayacaksınız. Aynı bir inşaatın temelinin atılması gibi. Yani bir inşaatta bir baktığınızda üç ay dört ay sadece temel betonunu görürsünüz. Sanki o bir inşaat çalışmıyormuş gibi düşünebilirsiniz ama ilk katı çıkıldıktan sonra bir bakarsınız iki ay içinde bütün bina dikilmiş. Matematik de aynı bunun gibidir gençler. Temeli atmak zordur ama temeli sağlam attıktan sonra da üste çıkmak bir o kadar kolay olacaktır. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Daha fazla içerik için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.